Merhaba sevgili Başaklar. Görev ve sorumluluklarınızı bir kenara atıp eğlenceye veya dinlenceye yönelmek isteyebilirsiniz. Ancak maddi konularla ilgili beklentileriniz sizi planlamalara yöneltecektir. Parayla ilgili olarak aşırı hızlanmamaya çalışın. Bugün 25 Kasım 2014 Salı. Mars günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak burcunda ilerleyecek. Genel olarak daha kararlı ve hırslı tavırlarla iş ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Liderlik ve yöneticilik konusunda başarı elde edebiliriz. Ancak ruhsal olarak karamsar ve depresif hissetmemiz mümkün. Öğleden sonraki saatlerde Ay Oğlak burcundaki Plüton'la kavuşacak ve Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. İlişkilerimizde aşırı baskı ve gerginlik oluşabileceği için biraz daha toleranslı ve sağduyulu olmaya özen göstermeliyiz. Enerjimizi dengelemek için açık havada zaman geçirebilir, spor yapabiliriz.